Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, P U B G Mobile'de sıkmayayım. P U B G Mobile'de bekle sesini alayım birazcık. Ha, P U B G Mobile'de arkadaşlar nasıl e, pompalıyla vurulur? Yani siz rank kastığınızda pompalı ihtiyacı olacak arkadaşlar size. Çünkü e, pompalı lazımdır. Onun için nasıl yapılır onları göstereceğim. Video geçmemişten önce video bir like atıp bir daha abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Her neyse bundan çıkalım. Arkadaşlar şimdi güzelce gidiyoruz. Buradan gidelim. Yukarıya çıkıyoruz. Nereye diyeceksiniz? Pompalı arayacağız arkadaşlar. Burada pompalı yok. Çünkü burada koymuyorlar pompalıyı. Ee, burada koyuyorlar bildiğime göre. Yani inşallah. Bir bakalım. Burada mı? Bu değil, bu değil. A V M. Değil oğlum, bu ne? A V M değil. S on iki K ile başlayacağım. Tamam, bu tarafta. Neredeydi lan? Ha, burada. Arkadaşlar S on iki K D B S sadece bunlarla değil arkadaşlar. Farklı e, nasıl yapılır onları da göstereceğim size. Hadi gidelim bir. Yani bir tek şurada maç attınız. Yani ben video çekiyorum. Sanıyorlar ki e, yani ben burada anca duracağım böyle. Öyle siz oynayabileceksiniz. Hayır arkadaşlar. Bununla olmuyor o işler. Ne bileyim, burada durup oynamakla olmuyor. Burada da yapacaksın hareketini ama çok da buradalık değil yani. Maçta da yapman lazım. Başka WoW'da da yapman lazım. Şimdi size onları da göstereceğim zaten. Şimdi geçelim. Bakın. Birincisi siz adamı pompalıda böyle bir şey var ki eğer pompalıda tutturamazsınız adama, yani adam böyle böyle geliyor ya, adama şöyle vurursunuz. Olmadan nasıl vurdum lan adama? Böyle vurursunuz, böyle vurursanız olmadığı için hemen sizi otomatik silahı varsa adamın tırırırt diye vurup sıkacak. Çünkü otomatik silahta ne kadar görmesen de yandan soldan çıktığında hasar verebiliyorsun. Sen adamı böyle tutman lazım. Yani adamı vurman lazım. Duramazsan kaybettin yani. Onun için de e, nasıl yapacağız? Şöyle Böyle öğrenmeye çalışacağız. Şimdi ben yeni geldim. Ta telefonda görmüyorum. Joystick'im bozulmuş mu? Heh, düzeldi. Tam bug'a girmişti. Öyle vuracaksınız. Yoksa olmaz. Böyle. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hemen ölüyor. Şimdi bunu D B S'te de yapalım. Ne oluyor lan? Bir şeyler oldu. D B S'te de yapalım. Bekleyin. Mikrofonu buraya koyayım. Şimdi bunu D B S'te yapıyoruz. D B S daha rahattır. Çünkü mermisi çok. Böyle çok gidiyor yani. Ama pompalıda öyle bir şey yok. Ee, S on iki K'da pompalıda diyorum ya. Göz atayım mı bir? Göz atmayı deneyeceğim. Olmadı lan. Niye olmuyor? Bir dakika. Şöyle yakınlaşayım adamı. Şöyle yakınlaşayım. Uy, tamam oldu. Şöyle bir böyle oluyor. Böyle. Bir de pompalıda böyle bir şey var ki arkadaşlar, adam şimdi geliyor ya, sizi görecek. Şimdi pompalı olmasın düşünelim, yani otomatik silah. Adam şöyle şöyle hop şöyle şöyle sıkacak yani. Siz ondan geldiği için, yani böyle hareketli geldiği için şöyle yapmanız lazım. Bak böyle yani sağ sola, tamam mı? Bir şuraya, tamam mı? Bekle şunu da göstereyim. Bir buraya, bir buraya, tamam mı? Onun için adam yani şöyle olacak. Dikkat olsun. Gözüm ağrıdı. Ha. Adam şöyle olacak. Sağ sola sağ sola gittiğinde istediği gibi oraya gitti, buraya gitti diyecek yani. Gördüğünüz adam böyle böyle yapıyor. O zaman şöyle yapacaksınız. Aa, böyle böyle. Alta sıkacaksın. On, olay bu yani. Yoksa siz ölürsünüz arkadaşlar. Yani e, pompalını kullanmalısınız. Bir de siz e, şey yapıyorsunuz, sıralamaya kasıyorsunuz. Size pompalı lazım yani. E, niye? Çünkü pompalı çok iyi bir silah aslında. Kullanabilene, tamam mı? Kullanabilene. Bazı adamlar kullanamıyor. Sonra diyor ki la pompalıyı nasıl kullanıyorlar ya? Beğenmiyor yani. Çünkü bilmiyorsun kanka. Yani nasıl kullanacağını bilmiyorsun. On kullanacağını bilirsen Yaparsın. Yani ben bu işi video dışında arkadaşlar, vallahi diyorum, bu video dışında ben üç vs dört vs yapabiliyorum yani. Benim arkadaşım var. Ee, arkadaşımı şeyle geldiler. M G miydi? P, evet M G P doksan şeydeydi, rank maçı. M G P doksan'la geldi. İki kişi. Bunu bir sağ bir vurdum böyle. Böyle. İkincisini de şöyle vurdum ve öldü. İkisi birden. Çünkü pompalıyı iyi oynarsan eğer yanında P doksan'dır, M G'dir hiç kullanamaz. Eğer onları otomatiği de iyi kullanırlarsa onu da vururlar. Bir de böyle yukarı yerlerde çok iyi oynuyorsun. Yani şu adam geldi. Ya da şuradan geliyor. Bam. Böyle vuruyorsun. Şöyle bak. Taktik veriyorum. Böyle vurdun, gördün, çakmıyor. Bam diye aşağı iniyorsun. Böyle vuruyorsun. Sonra geliyorsun, böyle vuruyorsun. Ben onları yapmanız lazım ki Toki'de falan rahat maç yapabilirsiniz. Mesela kapıyı açtın, girmiyorsun. Şöyle bir kaçıyorsun çabuk. Yaptın. Sonra bir zıplıyorsun. Hop. Hop. Sonra geliyor reload. Şöyle, tamam mı? Böyle yaptığınızda hep vurursunuz. Taktikler yani. Dur bir zıplıyorum buradan. Adam nerede? Ha tamam. Burada değil mi? Sonra bir zıplıyorum. Sonra böyle geliyorum, tom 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 vuruyorum. Bak tek mi atıyor lan bu? Bak D B S'e bakın. Gördünüz mü? Tek atıyor yani. Bu kadar güzel silah yani bak. Bak. Bitti yani. Bak. Tek atan bir silah ne yapacaksınız yani? Kendim öyle yapamadım. Yoksa yani tek atıyor yani. Bak yenilensin. Yok lan tek atmıyormuş. D B S mi tek atıyor sadece? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yeniden. Ha, iki kere ölüyor. Yelekte kaç kere? Bir, iki. Tamam, bunda da iki. İyi yani. Başka silahlarda bir reload yapıyorsun, iki saat ölüyor yani. Gelin bak D B S bırakıyorum. Neye geçeyim? Groza'yı. Groza'ya geçeyim. Şimdi ben Groza mı dersin? Ee, şey mi? S on iki K mı? İkisi de güzel yani. Vallahi bak. Böyle vuruyorsun. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ikinci taktiğimize geçiyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. İkinci taktiğimiz bu pompalı e, WoW'u.
Lan bekle, eğimim kaydı, bekleyin arkadaşlar, şimdi vuracağım. Kanka bu Wolf çok iyi, sizi öğretir. Yani nasıl vurmanızı öğretir. İyi vurursunuz bu WoW'da Oyn oynarsanız. Onun için başlayalım. Bakın. Gel kardeşim. Oo, bayıldı. Bak. Bombamı izle. Bunny bombası, bekle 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 bekle. Bir dakika bir dakika, sen ne yapıyorsun kardeş? Sen bunny bombası görmedin mi? Hiç hayatında. Oğlum bak böyle olursun yani. Benden söylemesi. Ali bombası. Ali bombası. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi beni çeken yok. Bekliyorum hala, ölmeyi bekliyorum. Ha, sonunda artık. Yani dediğim gibi burada reflekslerinizi çalıştırırsınız. Yani daha rahat vurursunuz pompalıda, Erangel'de falan. Bu o işe yarıyor. Oğlum D B S almış lan eline. Oğlum D B S'i nereden aldın? Ha, yukarıda alınıyor ya. Ben alamıyorum, çıkamadım oraya. Çünkü ben... Bir dakika. Böyle vururlar. Biz de birileriyiz yani. Kardeş öyle durduğuna bakma. Biz de birileriyiz. Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Eğimim kaydı. Yoksa ben bir versus beş atarım. Yani. Beni bilen bilir. Nerede lan bu adamlar? Ne yapıyorsun kardeşim sen? Öldürürüm. Tamam şimdi gelecek. Bombayı şöyle attım. Çok iyi. Hiç kimse patlamadı. Çünkü biliyordum patlamayacaklarını. Yani artık gelin lan. Neredesiniz?
Oğlum bug'a girmiş lan bunlar. Oyundan mı çıktılar? Yani ben vuracaktım. Vurma vurma lan. Lan vuramıyorum. Tövbe. Lan. Ne yapıyorsun? Böyle böyle oynayacağız. Bomba attı. Oğlum. Senin bombana tüküreyim. Bomban yüzünden öldüm. Aklım gitti. Tamam öldü zaten. Kazandık mı? Yok. Hala gidiyor. Ama az kaldı bitmesine. A F K'yı vurmayalım. Sonra demesinler şerefsizimiz. Bam. Niye A F K'yı vuruyor? Lan bilmeden oldu valla. Bekle kardeş. Ha öldü zaten. Lan ben vuracağım. Bekle lan. Vurursam var ya. Bir tane emoji, bir tane emoji. Emoji neredeydi? Ha tamam. Sinir etti ya adam. Onun için vurdum. Zaten bu kadar da oyunumuz. Seni de taşıyalım gel. Çık git şimdi alan dışına. Bıraktım. Öl orada. Tamam. Bitti zaten arkadaşlar. Şimdi çıkayım buradan. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.